Arkadaşlar sorun şuymuş. Bu yırtılmış. Bu böyle bir boru. İkilik olması lazım. Nereden? Şunun yeri burası. Bir ucu kelebekte, bir ucu da şurada hava filtresinden gelen yerde. Şu hava filtresinden gelen yer bu kelebeğe giriyor. Bunun alt kısmında şu giriş var. Herhalde benzin hava giriyor. Benzin kokuyor biraz. Bu yırtıldığı için kelepçe de yokmuş. Sanırım şey sorununu bu yüzden yapıyormuş. Motor bir geçerse. Fan açınca içeride, yani kalorifer fanını açınca rölanti dalgalanmaya başlıyordu. Araba nefes alıyordu bir yerden. Ses geliyordu. Sorunun bu olduğunu düşünüyorum. Aklınızda olsun.